Yatırım yaptık. Aydın'a iki bin iki yılına kadar yetmiş dokuz yılda ne kadar bölünmüş yol yapıldı biliyor musunuz? Dikkat edin. yüz on dört kilometre. Peki biz on iki yılda ne yaptık? iki yüz otuz bir kilometre bölünmüş yol yaptık. Hesap orada. Halep oradaysa arşın Aydın'da. Böylece Aydın'ın toplam bölünmüş yol uzunluğunu üç yüz kırk beş kilometreye çıkardık. Aydın Denizli, Aydın Muğla, Söke Milas ve Selçuk Kuşadası Söke bağlantılarını bölünmüş yollarla sağladık. İzmir Aydın otoyolunu tamamlayarak trafiğe açtık. Aydın Denizli otoyolu ile ilgili çalışmalarımız sürüyor. Sevgili kardeşlerim, sağlıkta Türkiye'yi nereden nereye getirdiğimizi biliyorsunuz. seksen ilimiz gibi sağlıkta Aydın'da sessiz devrim gerçekleştirdik. on iki yılda Allah aşkına bakınız, grup toplantısında göstermiştim. Bu Kılıçdaroğlu'nun S S K Genel Müdürü olduğu zaman nasıl hastanelerimizin hali neydi? Şimdi Aydın'a, Nazilli'ye, Söke, Çine'ye, Didim'e, Buharkent'e, Bozdoğan ve Karacasu'ya, Kuşadası'na devlet hastanelerini kazandırdık. Kazandırmaya da devam ediyoruz. Yaptıklarımızla yetinmiyoruz. Yeni projeler üretiyor, yeni yatırımlar hayata geçiriyoruz. Şimdi Aydın'a bir genel hastane, bir de fizik tedavi ve rehabilitasyon merkezinden oluşan altı yüz yataklı bir şehir hastanesi kazandırıyoruz. Bununla ilgili altyapı çalışmalarımız devam ediyor. Kardeşlerim, Adnan Menderes'in hayalini gerçekleştirmekte hamdolsun bize nasip oldu. Neydi o? yüz kırk bir yıllık bir hayal. Çine Barajı.